Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size PK XD'deki evimi tanıtacağım arkadaşlar. Benim PK XD'de ilk verilen küçük evlerden var. Arkadaşlar bugün o evimi size tanıtacağım. Şimdi o zaman ilk önce evimin dışını göstermekle başlayayım. Arkadaşlar evimin dışı bu şekilde. Şuraları sarı. Burası da böyle mor. Birazcık şimdi gece olduğu için yeşilimsi gibi gözükebilir ama buraları sarı, buraları da mor arkadaşlar. Kapısı da mavi. Bu şekilde bir evim var arkadaşlar. Önüne de çiçek koydum. Evimin dışı böyle arkadaşlar. Şimdi hemen size içini göstereyim. Arkadaşlar içinde benim odamı en son göstereceğim. Çünkü birazcık heyecanlı olsun. Şimdi eve ilk girdiğinizde böyle bir yer karşılıyor size bu şekilde. Sonra şundan var. Aslında bu duvara asılıyor ama ben yere koydum. Arkadaşlar sonra burada böyle iki tane kaktüslü şeyim var. İşte artık ne dersiniz bunlara? Dolap gibi. Böyle. Sonra arkadaşlar bu böyle şey fırlatıyor. İşte bundan var. Burada bulutlu koltuklarım, bir de üçgen masa ve televizyon var arkadaşlar. Sonra buraya böyle bir duvar koydum. Bu şeylerden var işte, bebek koltuğu gibi. Bebek koltuğuna benziyor. Yani bebek koltuğu derken bana öyle geliyor. Evet, tamam. Sonra işte burada petlerimin. Aslında şu da pet koltuğu gibi. Yani bebek dediğime bakmayın siz. Şimdi odamı ilk önce sonra göstereceğim. Şimdi burası mutfak. Bence mutfak gayet güzel, hoş. Yani bana göre. Yani ben mutfağımı sevdim, seviyorum. Yani bence burası gayet güzel. Şimdi arkadaşlar burası banyo. Burada bir tane duş yeri var. İşte buraya böyle paspas gibi bir şey koydum. Burada ellerinizi yıkayabiliyorsunuz. Sonra burası şey işte. Bu da kurulama şeyim. Havlu ama peçete koyamadım çünkü <laughs> param yetmedi arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman yaptığımda yetmemişti ama şu anda yetiyor. Onu da ben birazdan koyarım. Şimdi arkadaşlar odama geçmeden önce hemen şöyle ilk baştan yine şöyle göstereyim. Sonra şimdi odama geçelim. Şimdi zaten buradan birazcık görüyorsunuz. Girdim. Evet, girdiğimde böyle bir tane halı var. Sonra burada oturabiliyorsunuz. Burada ders çalışabiliyorsunuz. Böyle bir televizyon gibi bir şey koydum. Bilgisayar gibi durmasını istedim arkadaşlar. Ben onu o yüzden bu şekilde koydum.
Sonra burada balonlarım var. Ne alaka bilmiyorum ama güzel durdular. Bir de ben şu odamın uğur böcekli şeyini değiştirmek istiyorum. <laughs> Birazdan değiştiririm ben onu. Sonra arkadaşlar böyle havada bir tane petimin uyku yeri var. Çünkü altta mor olduğu için bu çok böyle aslında görünüyor ama çok şey göründüğü için ben böyle yukarıya koydum. Burada tablolarım var. Bununla sıkışmıştım bir keresinde ben şurada. O yüzden bu böyle düz, yoksa yamuktu. Yani şunun gibiydi. Sonra burada yatağım var. Şu mavi şey de arkadaşlar üstüme battaniye olsun diye koydum. Burada dolabım var. Burada da. Allah'ım. Böyle güzel bir ev yaptım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz işte ben bu evde eksiklerimin ne olduğunu zaten tanıtırken söyledim. Arkadaşlar şimdi o eksikleri tanıtacağız. Ay, tamamlayacağız. Tanıtacağız ne ya? Tamamlayacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce hemen yerlerimizi şey yapalım. Bu arada ben bunları ayarlamıştım ama şey etmediği için o şekilde yapıyorum. Yani yoksa zaten yaptım. Çoğu şeyini yaptım arkadaşlar. Yani sadece bir iki tane şey kaldı. Şimdi şu mu olsa? Evet arkadaşlar ben bunu aldım. Şimdi duvar kağıdını değiştireceğim. Hangisini yapabiliriz ki daha şey gözükmesi için? Bunu direkt bu şekilde yapacağım. Tamam. Evet arkadaşlar başka eksiğimiz ne vardı? Şey alacaktık. Şimdi hemen şuradan arkadaşlar girelim. Zaten çoğu şeyi tamamlamışım gördüğünüz gibi. Bazı küçük detaylar kalmış ve bitti. Evet, zaten bu detaylar çok şey yapmamız gerekmiyor. Sadece buranın duvar kağıdını değiştirdim. Bir de alt zeminini. Bence böyle daha iyi oldu. Arkadaşlar şöyle size de göstereyim. Buraya da işte bir tane peçete koydum. Çok uzak olmuş ama neyse bir de uğraşamam onunla. Ben sonra düzeltirim. Evet arkadaşlar. Şimdi ben petimi giyindireceğim bu arada. Bunu da beraber yapmak istedim. Ama arkadaşlar bakın. Petimi eğer giyindiremezsem size bu videoda çok ama çok büyük bir sürprizim var. Arkadaşlar benim 13 tane elmasım var ya. Birazdan o 13 tane elmasa ne olacak görün bakalım. Evet şimdi herkes merak ediyordur.
Yani <laughs> harcayacağım ama neyde harcayacağım sizce? Herkes çok merak ediyor bence. Ama bilmiyorum yani, artık söylemeyeceğim. Evet. <laughs> O zaman hemen giyinme yerini açıyorum. Evet, açtım. Şimdi saç yerinde bir şey yok. Giyinme yerinde bir şey yok. Eşofman yerinde bir şey yok. Yani var da ben almayacağım işte onu. Ondan sonra şapka yerinde bir şey var. Kulaklık yerinde de bir şeyler var. Ama ben hangisini alacağım? Evet. Şimdi kulaklık almayacağım arkadaşlar. <laughs> Direkt söyledim. <laughs> Hemen geliyoruz. Alta iniyoruz. Burada 8 elmaslık bir şey var. Ama bunu almıyorum. Bu 15'lik arkadaşlar, benim bir tane daha bilgisayar hesabım var. Onda var. O yüzden bunu da almıyorum. Bu 12'liyi ve şu 12'liyi düşünüyorum. Arkadaşlar yani bilmiyorum. Şimdi ilk önce kulaklığımı çıkartacağım. Yani şimdi bu şeyli olan, nasıl diyeyim bunu? İşte bu turuncu desenli olan birazcık bu saçta olmuyor gibi ama şu saçta oluyor. Göstereyim. Şunda oluyor. Evet. Yani rengini değiştiririm onu, siz merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar, bir de arkadan ses gelirse özür dilerim. Şimdi şunu almak istiyorum. Şimdi ben 20 elmas biriktirip buna hayatta vermem. Yani çünkü bunu sevmiyorum arkadaşlar. Ben kafamızda koca bir unicorn oluyor. Bunu almam. <sighs> Aslında 15 elmas biriktirip bunu da alabilirim. Bilmiyorum yani. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar, elmas biriktirmek sandığınızdan o kadar da kolay değil. Ama oyuna girerken şimdi böyle 2-2 elmas veriyor. Şimdi bakın, eğer ben bu 12'liklerden alırsam bir elmasım kalacak. <laughs> Bilmiyorum ki. Yani para biriktirip bunu alabilirim ama bunu sevmedim ben. Bunu da alacağım. Yani bunu alacağım ama bunu alıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen buna uygun bir kombin yapalım. Yani bunu ben alacağım. Yani alacağım. <laughs> Almazsam rahat duramayacağım çünkü yani.
Alacağım. <laughs> Evet. <laughs> O zaman arkadaşlar biz hemen bir ayarlayalım. O kadar heyecanlandım ki şu anda. Şimdi herhangi bir şey takacağım şu anda. Uf, çok heyecanlıyım. Yani bu elmaslar arkadaşlar gerçekten çok zor birikiyor elmaslar, biliyorsunuz ki. Yani bayağı bir zor birikiyorlar yani. Şimdi ne yalan söyleyeyim. <laughs> Neyse, evet. Şimdi şunu alalım. Ayakkabımızı da değiştirelim arkadaşlar. Ya bir saniye, ben bir daha bakayım ya. <laughs> Hala karar veremiyorum. Bunu mu alsam ya? Yoksa bunu mu alsam? Ama arkadaşlar benim diğer hesabımda olduğu için yani ne bileyim. Yani bu da simsiyah. Onu sonradan alırım yani. Bunu alıyorum. Alayım mı? Ya ben şunu alayım ya. Evet arkadaşlar, yeni unicornlu elmas tacımız hayırlı uğurlu olsun diyorum ve aldım. Aldım. Şu anda aldım. Aldım. Aldım, aldım. Aldım. Gerçekten aldım. Bir elmasım kaldı ve aldım. Neyse. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz.